Sayın Muharrem İnce ve diğer arkadaş, neydi ismi? İsmini de unuttuk. Ha, Bülent Tezcan ayağa kalktılar. Herhalde bir şeyler söyleyecekler Bülent Turan arkadaşımızın sözlerine karşılık.
Açıklama yaparken yumruk attığı CHP milletvekilinin ismini hatırlamasa da yaşananlardan dolayı üzgün olduğunu belirtti.
Ben tabii üzgünüm. Bunun olmasını asla istemezdim. Buradan haykırıyorum. Herkes birbirine saygılı olsun. Dilin, sözün 10 yumruğa, 20 yumruğa birçok kavgaya daha galip galebe geldiğini hepimiz biliriz.
Gazetecilerin ısrarlı sorularına rağmen özür dilemedi AK Partili vekil. Bunun yerine yaptığından utanç duyduğunu aktardı.
Ben öyle bir insanım ki gün içerisinde birinin kalbini kırdıysam, birine yanlış yaptıysam aynaya yüzüme bakarım. Oktay Saral bu sana yakışmadı. İnanın bazen yüzüme de tükürürüm. Ben böyle bir insanım.
Saral'ın ardından AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş da yaşananları değerlendirdi. Elitaş kavgadan CHP'nin tahriklerini sorumlu tuttu.
İnanın ciltler dolusu hakaret içeren sözcükler ve cümlelerle karşı karşıya kalırsınız. Tahrik ederek, insanların haysiyetleriyle oynayarak ve bunları daha da farklı bir noktaya getirerek sıralardan hırsız var diye, şerefsiz diye daha farklı hakaretlere atmalarına göz yumup onları duymamazlığa gelen grup başkan vekillerinin bu konuda da muhakkak ki sorumlulukları vardır.
Elitaş dünkü olayın ardından meclise silahla mı gidelim diyen CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay'ı da suçladı.
Ana muhalefet genel başkanına diyorum, bu grup başkan vekilinin biz de silahla mı gelelim çağrısına meydan vermediğini, şuursuzca bir söylem olduğunu uyarması gerekir. Ana muhalefet partisi genel başkanının bu grup başkan vekilinin söylediğini derhal düzeltmesi gerekir.
Elitaş bundan sonra yaşanacak olumsuz olaylardan da CHP'yi sorumlu tuttu.
Eğer bundan sonra doğacak bir hadise varsa bunun sorumlusu muhalefet partilerinin temsilcileri, milletvekilleri de parlamentonun tüm üyelerini sağduyuya çağırıyorum.
Elitaş bu kadar kavganın sebebi HSYK düzenlemesi için bir kez daha kalıcı çözüm anayasa değişikliği vurgusu yaptı.
Hala biz ısrarla söylüyoruz. Diyoruz ki bu konunun kesin ve kalıcı çözümü anayasa değişikliğiyle ilgilidir. Eğer ana muhalefet partisi anayasa değişikliği konusunda samimi bir davranış içerisinde bulunursa bizim yetkili arkadaşlarımızla, ilgili arkadaşlarımızla görüşürler. Umarım ortak bir noktada birleşilip
AK Partili Elitaş yolsuzluk soruşturmasının ardından görevden alınan eski Bakan Erdoğan Bayraktar'ın istifa dilekçesinin hem AK Parti Genel Merkezi'ne hem de meclisteki gruba geldiğini de açıkladı.
AK Parti Genel Merkezi'ne istifa dilekçesini vermiş. Genel Başkan Yardımcısı arkadaşlarımızdan grup başkan vekilimize göndermiş. Hangi aşamada olduğu konusunda net bilgim yok.
Ankara Gazi Osman Paşa'da bulunan evinin önünde otomobiline